Ne yapıyorduk bir hatırlayalım. iki bin yirmi üç Aralık'ta bir altcoin sepeti oluşturmuştuk ve her ay bu altcoin sepetini kontrol ediyorduk. Sepete ilave ettiğimiz projelerin ilerleyişi devam ediyorsa ilave olarak satın alımlarımızı devam ettiriyorduk. Beğenmediğimiz projeler varsa sepetten dışarıya çıkartıyorduk ve ayrıca yine bu YouTube kanalında her ay yeni projeler incelediğimiz için, yeni projeler öğrendiğimiz için beğendiklerimiz var ise yine her ay kontrol sırasında bu sepete ilave ediyorduk. Geçtiğimiz son iki ay içerisinde de sadece sepet ve sepetin dışındakiler değil, bir de radarımızdaki projeler diye bir kategoride oluşturmuştuk. Tüm bu süreci de CoinGecko'nun portfolyo kısmından takip ediyorduk. Şu anda portfolyo kısmında bir tane portfolyom var. Bu sepeti temsil ediyor. Bir de radar portfolyom var. Bu da radardaki projeleri temsil ediyor. Son videomuzda Mayıs iki bin yirmi dörtte yaptığım hamlelerden sonra üzerinden de bir ay geçti. Mevcut durumumuz sepetimizde doksan yedi dolar var ve otuz iki dolar kadar zarardayız. Yani yaklaşık altı aylık süreç boyunca yaklaşık yüz otuz dolarlık alım yapmışım ve otuz dolar zarar, doksan yedi dolar da şu an sepetin içerisinde. Mevcut projeler ve işte bu projelerin bilgileri de karşımızda duruyor ama ben bunları zaten Excel dosyasına yazdım. Şimdi bu videoda mevcut sepetimizi kontrol ediyoruz, radarımızı kontrol ediyoruz. Orta kısım. Sol tarafta da son bir ay içerisinde yeni incelediğimiz projeler ve onlarla alakalı hamleler. Sağ tarafta da bu videoda alınan kararlar doğrultusundaki yeni sepet ve yeni radar durumumuz var. Hemen başlayalım. Mevcut sepetimizdeki projeler: Kilopi Internet Computer, Concordium, Telos, Harmony, Helium, Kadena, Astar, Arkham ve Azero idi. Ve bu projelerin hepsi bu videodan önce yaptığım kontrol doğrultusunda aynı tempoda çalışmalarına devam ediyorlar. Sadece Azero projesinde çok hafif bir yavaşlama var. Diğerlerinde de çok çok hafif yavaşlama veya çok çok hızlanmalar var ama bunları aşağı yukarı ortalamada varsayabiliriz. Ama Azero'daki hafif yavaşlama diğerlerine göre birazcık daha belirgin. Burada turuncu gördükleriniz şu anda ekside olduklarım ve burada yeşil gördükleriniz de artıda olduklarım. Bayağı bir eksideyiz gördüğünüz üzere. Bu projelerin her biri aşağı yukarı aynı seviyelerde devam ettikleri için ve sıralamada da önlerinde hala alan olduğu için ileriye gidebilmek adına hepsini tekrar basketimde yani sepetimde tutmaya devam ediyorum. Azero'yu da sepetimde tutmaya devam ediyorum. Fakat Azero'dan bu ay satın almayacağım. Neden? Çünkü hafif bir yavaşlama var. Gözüm üzerinde olacak. Elimdekini satmıyorum ama bu ay alım yapmıyorum. Ayrıca buradaki sepette Internet Computer, Concordium ve Telos projelerinden de bu ay satın almıyorum. Bunun sebebi de Sepetin içerisindeki varlıklarımda denge oluşturmak için bu üç proje yukarıda, bu projelerin miktarı elimde artmaya başladı. O yüzden diğerlerini arttırmak için bunlara ilave etmeyeceğim ama Kilopi henüz yolun çok başında erken bir proje olduğu için ilave edeceğim. Şimdi sepet kısmına tekrar geleceğiz. Mevcut sepetimiz buydu. Mevcut radarımıza da bakalım. Mevcut radarımızdaki projeler Mina, Zeta Chain, Orai Chain, Cartesi, Hacash, Pixels ve Magic projeleriydi. Bu projelerin de hepsi aşağı yukarı önceki aylardaki performanslarıyla aynı şekilde ilerliyorlar. Sadece Orai Chain ve Magic projelerinde hafifçe bir yavaşlama var. Orai Chain ve Magic'i radardan bu videoda kaldırıyorum şu anda. Mina, Zeta Chain, Cartesi, Hacash ve Pixels radarda var olmaya devam ediyorlar. Son bir ay içerisinde incelediğimiz yeni projelere gelelim. Burada da None yazanlar, turuncu gördükleriniz inceledim. Ne sepete koyuyorum ne de radara koyuyorum. İsimleri X X Network, Race Protocol, Evador, Taraxa ve Rowan. Bu projelerin her biri için ayrı ayrı sebepler var. Projelerin kötü olduğu anlamına gelmiyor. İçinde bulundukları durumlarla alakalı. Sepete veya radara eklemiyorum. Sui projesini sepete ilave ediyorum. Direkt sepete giren sadece Sui var bu ay. Radara girenler ise iCrypex, Tala, Chia ve Enerji ve projeleri. Bunları da radara ilave etmiş durumdayım. Şimdi mevcut kararlarımızı verdik. Bu videodan önce hamleleri yapmadım. Videodan sonra yapacağım. Az önce yine söylediğim gibi Azero'dan satın almıyorum ve üç tane isim Intel Computer, Concordium, Telos, bunlardan satın almıyorum ama sepette kalmaya devam ediyorlar. Bunun dışındaki projeler Kilopi, Harmony, Helium, Kadena, Astar, Arkham ve Sui projelerinden ikişer dolarlık ilave edeceğim. Ben bu ilaveleri bu videodan sonra edeceğim ve önümüzdeki ay yine sepet serisi videosuna geldiğimizde mevcut durumumuzu kontrol edebileceğiz. Ben bu projeleri nerelerde satın alıyorum? Videoların açıklama kısmında linklerine bıraktığım borsalar benim sık kullandığım borsalar. Bu linkleri kullanarak sizler de üye olursanız işlemlerinizdeki komisyonlarınızda indirim olacak ama yine de bu borsalarla bir partnerliğim yok. Güvenliğe çok dikkatli olun. Eğer üye olursanız ikili doğrulamayı aktif etmeyi unutmayın. İkili doğrulamada ya size S M S gelerek ya da Google Authentication ile kod yazmadan giriş yapamıyor olmanız gerekiyor. Bunu aktif etmeyi lütfen unutmayın. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.